Kadıköy'de Pembe İzler Kadın Kanserleri Derneği tarafından meme kanserinde farkındalık için motosiklet ve bisiklet turu düzenlendi. Kalamış Marina'da bir araya gelen katılımcılar Caddebostan sahili ve Bağdat Caddesi boyunca konvoy oluşturdu.
Meme kanserinde farkındalık için motosiklet ve bisiklet turu gerçekleştirildi.
Meme kanseri bütün dünyada görülme oranı açısından baktığımızda 2 milyon 300 bin kadının hayatına giriyor her sene. Türkiye'de de bu rakamlar gerçekten oldukça fazla. Çünkü 25 bin kadın her yıl ilk kez meme kanseriyle tanışıyor.
İstanbul Kadıköy'de Pembe İzler Kadın Kanserleri Derneği tarafından meme kanserinde farkındalık için motosiklet ve bisiklet turu düzenlendi. Kalamış Marina'da bir araya gelen katılımcılar Caddebostan sahili ve Bağdat Caddesi boyunca konvoy oluşturdu.
45 yaşında 2 sene önce meme kanseri oldum. Üçlü negatif. Aynı zamanda BRCA1 pozitif genimizde var. Erken teşhis çok önemli. Ben çok şanslıydım ki başında yakaladık. Lütfen kontrolleri ihmal etmeyin. Bu herkes için geçerli.
Benim sürecim, ben çok hani erken teşhis hayat kurtarır kısmında değilim. Ben maalesef geç kalanlardandım. Düzenli olarak kontrol de yaptırsam biraz agresif bir yönde ilerlediği için maalesef geç bir evrede yakaladık.
Kadın katılımcılar etkinliğe özel hazırlanan pembe tişörtlerle, erkeklerse motosiklet ve bisikletlerine bağladıkları pembe balonlarla tura katıldı.
Bu ay çok kıymetli bir ay. Çünkü birçok hastamız meme kanseri farkındalığıyla ilgili aslında kendine çok dikkat etmiyor. O yüzden bunu bir fırsata çevrilmesini rica ediyorum hastalarımdan. Şöyle ki evet, birçok risk faktörü tanımlayabiliyoruz. Ama risk yönetiminde zannediyorum en kıymetli şey tarama programlarına sıkı sıkıya bağlı kalmak.
Dernek yetkilileri farkındalık çalışmalarının yıl boyunca süreceğini belirtti.